بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kur'an Arapçası dersleri devam ediyor. Ee, bildiğiniz üzere sosyal medyanın gündemine düşen bir münazara oldu. Ömer Faruk Hoca ile Halis Bayancuk Hoca arasında. İlla ki bir yerde karşınıza çıkmıştır. E, konusu Allah gökte midir, e, semada mıdır e, tarzında. Bu video üzerinden e, sizlerle bir şeyler paylaşmak istedim. Tabii paylaşacağımız şeyler içeriğiyle alakalı değil veyahut da konusuyla değil veyahut da sonucuyla alakası değil veyahut da kişilerin kendiliğiyle alakalı değil. Burada bahsedeceğim şey ne? Arapça. Şimdi bu videoya gerek var mıydı? Hani Gazze varken, başka meseleler varken bu, bu video çok gerekli miydi? Sonucu ne oldu tarzında şeylere girmeyeceğim. Zaten bu konularla alakalı videonun kendisinde hocalar bahsetmiş, oradan bakabilirsiniz. İzlemeyenler için de linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kendiniz bakabilirsiniz. Bizim bahsedeceğimiz konu neden Fasih Arapça öğrenmeliyiz? Fasih Arapça, ammice değil, yani halk dili değil. Neden biz Fasih Arapça öğrenmeliyiz? İşte bu münazarada bizim karşımıza çıktı. Sürekli biz bahsediyoruz neden Arapça öğrenmeliyiz konusunda. Sadece tercüme yapmak veyahut da hadis metni okumak veyahut da i'rab yapmak için değil. Bir ilim ehli hocanın ne demek istediğini anlayabilmek için. Bu video olur, sohbet olur, kitap olur, fark etmez. Burada hoca ne demek istemiş? Bunu Arapça bilenler çok güzel rahatlıkla anlayabilir. Size de denk gelmiştir. Çoğu hoca ne yapıyor? Mesela bir ayetten bahsedecek. O ayetin fiiliyle alakalı diyor ki bu fiil bu baptan gelmiştir. Denildiği anda Arapça bilenler ne demek istediğini anlayabiliyor. Yani hocanın orada iletmek istediğini kolaylıkla alabiliyorlar. Kitapta da böyle. Yani kitabın Arapça olmasına gerek yok. Veyahut da hocanın Arap olmasına gerek yok. Arapça konuşuyor olmasına gerek yok. Türkçe konuşuyor. Türkçe yazmış, Türkçe bahsediyor ama ona rağmen oradakini alabilmemiz için bize temel seviyede Arapça lazım. Arapça bilmeyenler anlamaz mı? Anlar. Ama bir fasih Arapça öğrencisi oradaki hocanın ne demek istediğini gayet güzellikle anlayabilir ve hafızasına, ilmine, yaşantısına entegre edebilir. Zaten amacımız bu değil mi? Bizim amacımız ne? Arapçayı neden öğreniyoruz? Hani ticaret yapmak için mi? Seyahat etmek için mi? Hayır. Kur'an'ı ve alimlerin dediğini, hadis kitaplarını anlayabilmek için. Okul okuyanların da aslında amacı bu, değil mi? Kendisi öğrenecek, öğretecek. Yani bizim Müslüman olarak asıl amacımız bu olması lazım. Okul okuyan kardeşlerimiz, Öğrenciler de dahil. O yüzden biz Arapçaya bu gözle bakarız. İşte bu ilmi münazarada da bu bizim karşımıza apaçık çıktı. Gerçekten Arapça bilenler oradaki ilim ehlinin ne demek istediğini çok çok daha net aldılar. Yani uğraşmadılar. Hayatlarını o şekilde geçirebilirler. Yani kişi ne maksatla izliyorsa onu oradan rahatlıkla alabilir. Tabi Arapça bilen arkadaşımız. Dediğimiz gibi Arapça bilmeyen anlamaz mı? Anlar. Ama Arapça bilen arkadaşımız daha rahat anlar. O bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır öndedir. Burada kesinlikle şu haksız, bu haksız buralara girmeyeceğim. Dediğim gibi burada bahsetmemin sebebi işte neden Arapça öğrenmeliyiz? Yoksa buradaki kişilerle alakalı, cemaatlerle alakalı, konuyla alakalı, sonuçla alakalı bir şeyden bahsetmeyeceğim. Zaten video kendisi üç saat. Burada sadece Arapça lafızların geçtiği yer. Yani oradaki ilim ehli ne demek istemiş onu göstereceğim. O öneme dikkat çekeceğim. Sizler kendiniz izleyin, kendi kararınızı verin. Ona göre de söylemlerinizi, amellerinizi ona göre belirleyin inşallah. Şimdi münazaradaki kesitlere bakabiliriz.
Haliyle Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi فَمَا اخْتَلَفْتُمْ ف۪يهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ اِلَى اللّٰهِ. Hangi konuda ihtilaf ederseniz edin, onun hükmü Allah'a aittir. Buradaki şey nekire olması hasebiyle akaid de buna dahildir. Furuat da, furuat da buna dahildir. Şeriatın bizim aramızda hakem olması olması lazım.
Şimdi orada Halis Hoca neyden bahsettiği şey kelimesi nekra dedi. Mesela bir Arapça öğrencisi nekra dediği zaman ne demek olduğunu biliyorsa hocanın burada nekra ne demek olduğunu açıklamamış. Yani zaten bunları da açıklasa hocalar video altı saat olur. Nekra bilenler bilir, belirsiz, yani bir ismin belirsiz olması. İşte burada hoca orada nekra olması dediği zaman Arapça bilenler bu nekra kelimesini duyduğu anda ne demek istediğini biliyor. Artı bir bilgiye ihtiyaç duymuyor.
Akaid de buna dahildir. Furuat da, furuat da buna dahildir. Şeriatın bizim aramızda hakem olması olması lazım. Şimdi Araplar neye üm kelimesini neye izafe ederler? Yani bir şey bir şeyin anasıdır demek istediklerinde ne tür şeylere bunu söylerler?
İşte bir tane daha kelime mesela um kelimesi. Araplar bu um kelimesini nerelerde kullanmış? İşte bunların hepsi bir ilimdir. Hepsi bir yerde toplandığı zaman oradan bir hüküm çıkıyor. Bir akide, bir inanış ortaya çıkıyor. Bir tane kelime işte ilim ehli bir hoca. Um kelimesi derken um kelimesini bile Arapların ne dediği şekilde anlatmaya çalışıyor. Öğrencilerin olsun, halka olsun veyahut da kendi kitaplarında, kendi kürsüsünde olsun. İşte bir kelime bile bu kadar önemliyken gerisini siz düşünün.
Min fevkis semavati seb' Yani yedi kat göğün fevkinden diye çeviri yapıyorsunuz. Bazısında ise gök diye çeviriyorsunuz bizatihi. Şimdi bu çevirinin önemi çok fazla. Ee, şimdi çevirirken fevki bir fevk diye çeviriyorsunuz, bir üzerinde diyorsunuz. Hı hı. Bunlar önemli şeyler. Çünkü hı hı. üzerinde dediğimiz zaman da nesnel olan bir şeyin bizatihi, mesela bu bardak bu şeyin üzerindedir.
İşte mesela fevk meselesi. Biz bunları işledik değil mi? Mekan zarfları olarak, harfi cerler olarak. Şimdi harfi cerler de karşımıza çıkacak. İşte burada hoca ne diyor? Fevk meselesi. Bunlar çok önemli. Yani siz bunu nasıl çeviriyorsunuz? Nasıl bir anlam veriyorsunuz? Türkçe'ye nasıl geçmiş? Bir tane kelime. Ki hatta tek başına kullanıldığında da bir şey ifade etmiyor. Yani yardımcı unsur şeklinde mekan zarfları olsun, harfi cerler olsun böyle karşımıza çıkıyor. İşte burada da Ömer Hoca neyden bahsediyor? O kelimeyi, bir tane kelimeyi nasıl çeviriyorsunuz? Ne diyor? Bu çok önemli.
Zehebi Rahimullah'ın uluvunu biz okuduğumuzda burada farklı harfi cerlerin kullanıldığını görüyoruz. Ya hocam işte bir şiiri çözmüyoruz diyorsunuz ama hayır, şiirden daha önemli bir meseleyi çözüyoruz burada. Çünkü bu harfi cerlere zaten Zehebi Rahimullah da dikkat çekiyor.
İşte harfi cerler, değil mi? Dediğimiz gibi yardımcı unsurlar. Eski bir alim, yani kitabından alıntı yaptığı alim harfi cerlere vurgu yapıyor. Harfi cerler dediğimiz bizim işte de, da, den, dan gibi manalardan derslerimizde mevcut. Bir harfi cer işte bu kadar önemli. Düşün, daha yan unsur. Fiil değil, isim değil. Bir yan unsur, o bile oradaki alim, yani eski bir alim kitabından alıntı yaptığı alim oraya dikkat çekmiş. Ama burada harfi cer var mı Türkçe'de, yani Arapça bilmeyen arkadaşlar Türkçe'de bir şey ifade ediyor mu? Etmez, mümkün değil. Burada hoca bu harfi ceri burada anlatsa, Türkçe'de tam karşılığını söylese, anlatsa bu videolar on saat olur. Arapça bilen arkadaşlarımız otomatikmen neyden bahsettiğini biliyorlar. Dediğimiz gibi Arapça bilmek sadece tercüme, irap değildir. Eğer maksadımız dinimizi öğrenmekse, öğrendiğimizi amel etmekse, bunun sonucunda da cennete gidebilmekse, işte bunun yolu neyden geçiyor? Tamamen yolu değil tabi. Bir yolu da, önemli bir yolu da Arapçadır. İşte bunu dinlediğiniz zaman harfi cer meselesini bilmiyorsanız burada hocanın ne demek istediğini anlayamazsınız. Yani size bir yardımcı lazım. Başka bir yerden e, bunu size açıklayacak birisi lazım. Veyahut da bunu normalde bir sohbet olarak düşün. Münazara değil de sohbet olduğunu düşün. Hoca burada açıklar yani. Ama o da yine kısıtlı olur. Çünkü zaman kısıtlı.
Bunu bugünkü Türkçe'ye, Türkçe'ye, Türklere çevirecek olsak yedinci kat göktedir. Hı hı. Fakat ala ile çevirecek olursak gök demiş olduğumuz şeyin fevkinde. Selefin sözünde demek ki fisseva gök demiş olduğumuz şeyin fevkinde.
İşte başka bir harfi cer. Fi harfi ceri, ala harfi ceri değil mi? Sürekli bunların üstünden gidiyor. Yan unsur olmasına rağmen dikkat edin bak, fiil değil, isim değil. Yan unsur. Ona rağmen manayı nasıl etkilediği, ne demek istediği veyahut da i'rapta nasıl bir değişiklik yaptığı çok önemli.
Selefin sözünde demek ki fisseva alessema Alel arş, fevkal arş. Dördü aynı manada kullanılır.
Hı hı.
Yani
Aynı yine burada ne var? Bir harfi cere ya da mekan zarfına bir vurgu var. Yani hala onun öneminden bahsediliyor. O ayette geçen, ayet-i kerimede geçen o yan unsur işte burada özellikle konu edinmiş. Neden? Çünkü manayı ne demek istediğini işte hocalar, ilim ehli oradan alıyorlar, bize aktarıyorlar.
Hı hı.
Yani bu Türkiye'de üzerinde dediğiniz zaman da, işte şurada dediğiniz zaman da fiye zarfı mekan manası vermiş oluyorsunuz. Allahu fissema
İşte ne diyor? Fiye zarfı mekan manası veriyorsunuz diyor. Fi ne? Zarfı mekan ne? Fi harfi cer mi? Mekan zarfı mı? Burada açıklamış mı? Açıklamamış. Açıklaması imkansız zaten. Dediğimiz gibi açıklasa onlarca saat orada durması lazım. Bunu dinleyen kişi anlaması lazım. Burada neyden bahsediyor? Mekan zarfı, harfi cer. Neyden bahsediyor? Onu dinleyen kişi oradan çıkarması lazım ki kafasında otursun. Yoksa hiçbir şekilde bize anlam ifade etmez, değil mi? Bir Türkçe söylediği zaman diyor. Yani bu biz Türk'üz, ana dilimiz Arapça değil, Türkçe. Rabbimiz o Kur'an'ı Arapça indirmiş. Biz akledelim diye. İşte bu şekilde akledeceğiz. Bu şekilde akledebiliriz. Hani Araplar o harfi ceri, mekan zarfını nerede kullanmış? İlim ehli de bunları burada anlatmaya çalışıyor. Yani kendilerini bu şekilde savunuyorlar, inanışlarını Arapça üzerinde.
oluyorsunuz. Allahu fissema. Ama Arapçada geldiği manaya gelmiyor. Siz bunu Arapçadan direkt Türkçe'ye Allah göktedir.
Yani Arapçada da mesela bugün sokaktaki bir Arap'ı diyelim tutsanız, çevirseniz, deseniz ki fis sema ne demektir? Bir Arap'ın zihninde oluşan külli mana fi'nin zarfiyet ifade ettiğidir. Doğru mu? Fi, sen mesela fi burada ne anlamındadır? Ala anlamındadır. Niye? Çünkü Arapçada da zaten harfi cerler birbirlerinin yerine kullanırlar.
Ve le usallibennekum fî cüzû'in fesîrû fil ardı.
Ve la usallibennekum fi cuzu'in nakli femşu fi menakibiha siru fil ardi ila ahiri.
Evet.
İşte ne oldu? Hep bu konuları işlemiştik değil mi? Hem İzhar kitabında hem modern usulde. Harfi cerler birbirlerinin yerine kullanılır. Biz bunları defalarca işlemiştik. Özellikle şimdi derslerimizde, İzhar derslerinde tam da konusu harfi cerler değil mi? Bir isimde amil. Hala münazara bunun üstünde gidiyor. Kaç dakika geçtiğini bilmiyorum hani genel manada. Dinleyen kişiler ne anlamıştır acaba? Yani genel manada bir şey oluşmuştur illaki ama buradaki ayrıntılar, yani hocanın ne demek istediği, buradaki hocaların ne demek istediği önemli bizim için. Biz dinleyeceğiz. Avam dedi, avam dediği biziz yani. Aslında avam olmak için bile bir e, altyapı lazım. Avam demek yani halk demek. Halk ne anlayacak? Biz halk olarak dinliyoruz. Ama ne anlayacağız? Harfi cerler birbirlerinin yerine kullanılır. Burada Arapça terimlerden bahsediyor. Ne anladık biz? Arapça bilmiyorsak hiçbir şey anlamadık.
Videoları defalarca izleriz belki veyahut da bir başka bir bilene soruruz. İşte anca o zaman bize bir şey ifade eder. Ama ve lakin fasih Arapça öğrencisi burada harfi cer derken, mekan zarfı derken, harfi cerlerin birbirlerinin yanına, yerine kullanılıyor derken orada ne demek istediğini biliyor ve ona göre anlıyor.
Yani Allah bize Arap diliyle hitap ettiğini ve Arap dilinin hakiki ve zahiri anlamlarıyla muhatap olduğumuza dair size şeyler okuyacağım.
Tamam.
Yani soka sokaktaki bir Arap Kur'an-ı Kerim'i alıp okuduğunda aynı sorun bir Arap için de geçerli değil mi?
Değil.
Değil mi?
Değil. Eğer akidesi.
Hiç Arap ülkesinde yaşadınız mı?
Hayır.
İşte mesela burada da başka bir konu. Araplar bu Kur'an Arapçasını anlıyor mu? Anlamıyor. Biz bunu defalarca tecrübe ettik. Ben bir yardım derneğinde görevliyim. Bu vesileyle yedi sekiz kere İdlib'e, Suriye'ye gittim yardım dağıtım amaçlı. Kesinlikle Fasih Arapçayı konuştuğum zaman anlamıyorlar. Zaten sizler de onları anlamıyorsunuz. Daha önce başka videolarda da karşımıza çıktı. Türkiye'den bir hoca gidiyor Arabistan'a. yüzde doksan yüzde doksan beş oranında Arapçaya hakim. Fasih Arapçaya, ama oradaki Arap'la anlaşamadılar. İngilizceye döndüler. Değil mi? Ne kadar vahim bir durum. Gerçekten Arap hiçbir şekilde orada Kur'an'da yazdığı zaman tamam bu Arap buradaki dili de anlayabilir. Böyle bir şey yok. Anlamıyor. Kim anlar? Okulunu okumuş kişi anlar. Medreseye gitmiş. Bunun ilmini öğrenmiş şekilde onlar anlar. Aynı bizim gibi yani. Kim bunun ilmini öğrendiyse o anlar. Hiçbir şekilde okuduğu gibi burada bu harfi cer var. O zaman bu manaya delalet eder. Böyle bir şey yok. Hani kuru meal belki verebilir. Veyahut da işte tabii bizden bir sıfır öndedir. Yani o öğrenci olduğu zaman bizden daha hızlı ilerler. Zaten bu medrese usulünün kitapları da Türklere değil, Araplara hitap eder. Yani Arap öğrenciler için. Onlar da aynı durumda. Anlamazlar. Bunu okuması lazım. İlmi öğrenmesi lazım. Burada söylediği gerçekten de doğru. Yani biz bunu kaç defa karşımıza çıktı. Yani yazılışları da öyle. Hiçbir şekilde okuduklarını anlamıyorlar. Sadece kuru meal şeklinde. Burada fi var. Burada mea var. İşte burada inde var. Bu şekilde bu mana verilir. Böyle öyle söz konusu dahi değil. Araplar için, yani Araplar için bile böyleyse düşün bizler için nasıl olur? Zaten kanalımızda bununla alakalı bir video vardı. Nurettin Yıldız Hoca ondan bahsediyordu. Yani ne diyordu? Kur'an Arapçasıyla on tane cümle kurun. Halep'e gidin. Halep'ten işte Ürdün'e, Mısır'a kadar gidin. Bakalım o cümleyi kaç tane Arap anlayacak? Düşünün yani. Kaç tane Arap anlayacak bu on tane cümleyi? Niye? Çünkü bunun için ilim gerekli. Ne diyordu Nurettin Yıldız Hoca o videoda? Arapça damarlarımız tıkanmış durumda. Bitmiş. O yüzden videonun başlığı neydi? Arapça öğrenmek cihad etmektir ifadesini kullanıyordu. İşte bu yüzden Araplar bile bu haldeyken biz Türkleri veyahut da işte başka birilerini, İngilizini, Pakistanlılığını düşünün. Yani Müslüman olanlar için konuşuyorum tabii. Arap bile kendi dilini bu seviyede Ve körelttiyse, bilmiyorsa, bilmesi için ilim öğrenmesi gerekiyorsa vay bizim halimize.
Arap.
Mesela buradaki Suriye'den olan insanlar var. Ee, muhtemelen Fatih bölgesinde de vardı. Bir davet edin hocam. Böyle bir sokakta olan insan. Bu ayetleri okuyun peş peşe.
Suriyeli çok tanıdıklarım var.
Şimdi siz hep ilim, muhtemelen ilim erbabından insanları tanıyorsunuzdur.
Yok.
Yani okuduğu zaman okuduğunu anlayan, genel külli bir malumata sahip olan insanlar.
Dediğim gibi sadece onlar anlayabilir. Yani medrese okuluna gitmiş, aynı bizler gibi ilimini öğrenmiş kişiler bunu yapabilir. Yoksa onun dışındakiler aynı biz nasılsak onlar da öyle. Kuru, yani kuru şekilde belki bir şey yapıyor ama dediğim gibi yani i'rab, tercüme, gramer, belagat, vurgu kesinlikle söz konusu bile değil.
Şimdi siz diyorsunuz ki eyne, hani eynallah diyor orada bir soru soruyor.
Hı hı.
Allah nerede sorusu soruyor.
Tamam.
E, dilciler diyor ki eyne bir şeyin mekanını sormak için sorulur. Yani normal dilde vaz edilmiş olduğu şey budur, anlam budur.
Eyne değil mi? Biz eyneyi soru edatlarında gördük. Mekan zarflarının sorusu. Eyne nerede? İşte görüyorsunuz bir orada hadiste geçen bir eyne sorusunun üstünden ne kadar fazla iki tane hoca tartışmış. Yani bir hadiste, bir cari hadisini izlediğiniz zaman inşallah görürsünüz. Oraya dikkat edin. Bir eyne sorusuna, eyne nerede kullanılır? Eyne dediğimiz zaman, mekan dediğimiz zaman yani mekan cevabının sorusu ne için kullanılır? Bunun üzerine ne kadar konuşmuşlar? Bir tane soru edatı. Biz bunları bilmediğimiz zaman bizlere bir şey ifade etmeyecek. Eğer bilmiyorsak. Bunun için ayrı bir çalışma yapılması lazım. Ama Fasih Arapça biliyorsanız, Fasih Arapça öğrenciyseniz sizin için olay bitmiştir. Ne demek istediğini orada anlıyorsunuz. Dediğim gibi diğer kişi anlamaz mı? Anlar. Ama çaba sarf etmesi lazım. Biraz daha çabalaması lazım. Belki de orada hocanın ne demek istediğini tam alabilir mi? Alamaz. Alamaz yani. Oradaki o ifadeyi alamayacak. Tabii burada şunu demek istemiyoruz. Arapça bildin, olay bitti. Cennetliksin. Kesinlikle böyle bir şey yok. Gayba iman, ahiret, cennet, cehennem bunlar tamamen imanla alakalı bir şey. Arapça, ilim bu imana götüren şeylerdir. Arapça bildim benim problem çözüldü. Böyle bir şey yok. Belki nice süper Arapça bilenler vardır, yanlış yoldadır. Kendi yanlış yolda olduğunu dahi farkında değil midir? Yani şeytan onu bir şekilde aldatmıştır. Biz hani muhlas, muhlis konusunda işlemiştik değil mi? Şeytan ne diyordu? Ben onlara yeryüzünde süslü göstereceğim. Yani şeytan bize amellerimizi süslü gösteriyor. Arapça bilmemize rağmen, yüzde yüz biliyor olmamıza rağmen, yüzde yüz her şeyi okumamıza rağmen böyle de olabilir. Bundan bahsetmiyorum. Ama ve lakin o yolun bir aracıdır. Yani kendi güncel olarak ülkemizde de aynı problemi yaşıyoruz değil mi? Özellikle Arapçaya, Araba bir e, antipatilik gelişti. Bunun sebebini az çok hepiniz tahmin ediyorsunuz. Yani İslam'a olan ilintiliğinden dolayı. Şimdi ben burada desem ki bir arkadaş ortamında veya size veyahut da başka bir yerde desem ki e, ben diyorum ki mesela örnek veriyorum Tibetçe öğreniyorum.
Desem kimse bana ya ne gerek var? Bu yaştan sonra ne yapacaksın demedi. O maşallah der değil mi? Ne yapar? Sen kendini geliştirmişsin ne güzel. İşte Tibetçe nasıl bir şeydir. Ama ve lakin Arapça öğreniyorum, Arapça öğrencisiyim dediğin zaman ya ne gerek var? İşte mealden oku. Yani Allah Türkçe bilmiyor mu? Haşa ve kella gibi sürekli böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Bunun sebebini biz az çok ülkemizden biliyoruz. Ama ne oldu? Biz Arapçayı niye öğreniriz? Ticaret yapmak için mi? Seyahat etmek için mi? Onlar başka şeyler. Onlar olmaz demiyorum. Ama bir Müslüman Arapçayı niye öğrenir? Dinini öğrenebilmek için. Dinimizin dili olduğu için. O da nedir? Fasih Arapça. Yine belirtiyorum. Sadece meal okumak için değil. Sadece tercüme yapmak için değil. İrab yapmak için değil. İşte bahsettiğimiz gibi ilim ehli hocalar bize bunu aktarırken buralardan örnek veriyorlar. Mecbur, zaten Kur'an-ı Kerim Arapçaymış. Onun için de biz altyapıda öğrenmemiz lazım, geliştirmemiz lazım ki akidemize, inancımıza, amelimize ve başkalarına aktarma noktasında bize bir faydası olsun.
Sizin bir kürsünüz var, bir inanışınız var. Benim bir kürsüm var ve bir inanışım var. Elbette ki bunun herkes kendi inandığı doğruları ortaya ortaya koymuş olacak. Bu ayrı. Ama ben bunun şuna da hizmet ettiği kanaatindeyim. Yani kavga etmeden, hakaret etmeden böyle bir meselenin konuşulabiliyor olması bile bu güzel bir şey, ilmi bir mücadelenin olabilmesi.
İlmi mücadele.
İnşallah başka hayırlara da vesile olmuş olur.
Yani Halis Hoca'nın dediği gibi inşallah başka hayırlara da vesile olur. Gerçekten son zamanlarda çok ihtiyacımız olan bir şey. Yani yüz yüze ilim üzere bir tartışabilmek. Çünkü Rabbimiz ayette de buyuruyor ki birçok ayetinde buyuruyor. Herkes hesabını Allah'a verecek. Ayette de dediği gibi aralarınızda tartışıp durduğunuz şeylerde Allah hükmünü verecektir. Nerede? Ahirette. Bizim de ihtiyacımız olan ne? İşte böyle bir zeminde bunu tartışabilmek. Yani birbirine dikte etmeden tartışabilmek. Neden böyle bir şey var? Çünkü davet, çalışma. Asır suresinde geçtiği gibi üçüncü madde neydi? Hakkı tavsiye etmek. Bu da bir ibadet. Anlatan kişi için de ibadet, dinleyen kişi için de ibadet. Tabii amel edebiliyorsak, ihlaslı bir şekilde. Ben dediğim gibi bu münazara ile alakalı yorum yapmayacağız. Herkes kendisi izlesin, ona göre dış bir çerçeveden baksın, objektif olarak düşünsün. Sadece bu mesele değil, yani bu münazara üstünde de değil. Her konuda ne yapacağız? Kur'an'a ve sünnete başvuracağız. Yani hocalar var, Rabbimiz ne diyor ayette? Bilmiyorsanız bir zikir ehline sorun. Sorduğumuz kişi de bizi Kur'an'dan ve sünnetten aktarması lazım. Biz bu Kur'an'da sünnetten aktarılan şeyi de Daha kolay alabilmek, almayı kolaylaştırmak için ne yapacağız? Arapça öğreneceğiz. Videonun linkini açıklamalara bırakıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Bu münazara ile alakalı söylemek istediğim gerçekten çok güzel bir zeminde olmuş. Yani her iki taraf birbirine saygı duymuş. Yani ilim üzere saygılı bir şekilde olmuş. Yani birbirlerine iftira atmadan sadece kişilerin söylemleri üzerine ilim üzere bir tartışma olmuş. Zaten münazara dediğimizde böyle olması lazım. Ve yüz yüze ilim üzere kişilerin söylemleri üzerine tartışılması lazım ki hedefine ulaşılabilsin. Rabbim de bunu kabul etsin. Umarım sizlere meramımı anlatabilmişimdir. Hani buradaki bunu örnek vermemin sebebi Arapçaya teşvik veyahut da neden Arapça öğrenmeliyiz tarzındaydı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanalımızda hem modern usul hem de medrese usulü derslerimiz devam ediyor. Görüşmek üzere velhamdülillahi Rabbil Alemin.